Ne yapıyorsun? İyi misin?
Bas frene.
Lan ne freni?
Görüyorsun geldiğimi.
Lan yol hakkı benim. Kam
Ya ne kuralı s*** kuralı ha?
Abi saçma dedim bak şimdi.
Evet, her yere edebilirsin.
E Geri... Ne oldu? Ya gidiyorum durmadan çarp çarp.
Vur bir tane aynasını indir.
Ya.
Dikkat et canım.
Hı?
Ne oluyor ya? Allah Allah. Manyak mısın? He? E, e niye sıkıştırıyorsun? Sen sıkıştırıyorsun. He? La ben zaten yoldayım de. Kamera kaydım vardı. Ha? Al al al. Mutlaka. Bunu da paylaşırım. Görürsün akşam. Aha. Ha, öyle gidilmez. Öyle gidilmez. Tamam. Öyle gidilmez. Süpersin. Süpersin. Süper. Ha, sen de devam et hadi. Hadi devam et hadi. Hadi. Ya git hemşerim işine ya. Allah aşkına ya. Ya hadi.
Ne yapıyorsun? Böyle dönülür mü? Her yerden zırt pırt atlamıyorum, bu bir. İkincisi kamera kaydı var. Üçüncüsü ben kendi şeridimde geliyorum. Sen en sol şeritten en sağ şeride girmeye çalışıyorsun. Ne? Tamam, iki şerit var, öyle atlayamazsın. Yani kamera kaydında da gözüküyor her şey.
Burası senin yol hakkın değil, benim yol hakkım, geçemezsin.
Dayı, dayı, dayı. Lan alo. Ya boş yapma, geç ileri. Hadi devam et. Devam et hadi. Bağırma ya. Şimdi s*** belanı he. Geçmiş olsun.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Biz az önce bir tartıştık da oradaki çocuk siz miydiniz?
Evet. Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Taksiciyle.
Evet.
Harbi mi?
Evet. Niye sessizlik ki? Niye sessizlik?
Sanki biraz sallıyorsun gibi geldi. Olay neydi anlamadım.
Kaydı var, istiyorsan göstereyim.
Harbi mi?
Var var.
Tamam, sizi sahilde kenara çeker misin? Beni takip ettiler.
Çekerim. Tamam.
Tamam mı?
Hop. Oğlum.
Mal mısınız siz? Ya arkamda araç var ya. Ya yapacağınız işi ya.
Bir şey var mı? Bir şey var mı senin?
Ya yok, motoru kapatır mısın?
Kapattım. Kapattım mı? Gördüm sen hızlı geliyordun sen de aniden durunca arkadaş şey yaptım yanında. Oğlum keşke şurada dursaydım ya.
Ya Allah aşkına buradan durulur mu ya bu şekilde? Bu böyle mi olacak abi şimdi?
Ağacı olmadı. Ağacına falan bir görün isterseniz ağacını.
Ya tutanak tutulması lazım. Bu şekilde olur mu bu?
Evet. Kırıklar kimin? Sizden mi ya?
Ha?
Bak lambalar kırıkları kimin?
Yok, bu aracın.
Bu aracın mı?
İyi misin? İyi misin?
Ben iyiyim.
Vallahi var ya. Ucuz yırttın ha vallahi.
Hocam iyi misin? İyi misiniz?
İyi sen?
Benlik bir şey yok. Diğer arkadaştı da. Gördüm yani biraz valla tehlikeliydi ya.
Aynen.
Biraz daha dikkatli olun valla.
Vallahi yani yandaki ö- ha, öndeki değil. Sana bakıyorum sinyal verdin diye. Hani geçersin vururum diye korktum. Tam sana bakarken öndeki durdu.
O ışığa durdu.
Aynen.
Sen herhalde onu hesap edemedin o ara.
Aynen.
Valla Allah kurtardı ya. Su vereyim mi?
Ha?
Su vereyim mi?
Yo yo eyvallah, teşekkür ederim. Aynen eyvallah.
Valla bir derin nefes al da öyle çıkıyorlar. Biraz ucuz yırttınız.
Aynen.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kendine iyi bak. Geçmiş olsun.
Ya ne yapıyorsun dayı? Götüme niye giriyorsun dayı? Dayı! Alo! Abi milletin götüne niye giriyorsun? Milletin götüne niye giriyorsun? Ben sürmeyi bilmesem kaza yaparım ha. Salak koyayım ya. Oo. Oo. Olacak iş değil ya. Bekle abi. Vay be anam oğlum. Kötü oldu ya. Ne ya? Lastik patladı herhalde ya. İkisi mi patladı? Abi geçmiş olsun. Olacak iş değil ya. Allah olacak iş değil. Abicim daha kırmızı ışık sarı bile görmemiş, sen gelmişsin ışığı yok.
Işık yandı mı? Ya dayı sen arabanın köşesinde duran. Sıkıntı yok. Ya dur dur sıkıntı yok. Ya dayıcım bir dakika, ışık yandı mı? Işık yandı mı? Abi iki saniye vardı, sen neyse ceza mı yemek istiyorsun sen ışıkta? Ya ben, ben ya beni ezeceksin ya ceza yemek istiyorsun. E tamam acele işin varsa abi ışığı bekle. Işığın yandıysa bas git abi. Nasıl yani? Yan yana ışık, ışık bekliyoruz biz ya.
Abicim daha ne diyoruz biz?
Muhabbet etmek yasak mı?
Işık yanmamış daha, biz muhabbet ediyoruz. Işık yanınca çekip gideceğiz zaten.
Ben niye çıkıyorum abi, hayırdır?
Tamam bir dakika bir dakika. Evet abi konuşun. Yan yana ne muhabbet abi? Abi ben senin trafiğini engellemiyorum. Bu bir ışıktaki sayacı gibi benim gözlerim de görüyor Allah şükür. Tamam mı? Orada ışık yanıyor. iki saniye var, sen bas bas kornaya basmışsın. Ben de sana sen değilsin ki el gol yapmışsın. Sana orada ışığı göstermeye çalışayım diyeyim bak ışık yanmamış orada, sen değilsin. Sen benim önüme geçmişsin. Sen beni mi ezeceksin? Işığı içe sahip devam mı edeceksin? Sen hangisini yapacaksın?
Abicim o zaman ne olur biliyor musun? Acili, aciliyeti olan bir insan dörtlüsünü yakar, sağdan basar gider. Petrolden döner, petrolden basar gider. Sen ne acelem var ki çıkarda bekliyorsun o zaman?
Hem de sen muhabbeti nereye bağlayacaksın ben onu merak. Ben paketim bak şu an ben paketim geçmiyor. Ne ne?